Evet, yuvamızı da yaptık. Bulut, Aras. Hani benim oğullarım? Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Nasıl yeriniz? Nasıl yeriniz? Gelsin de bakayım, keyfiniz yerinde. Bulut, Aras. Gelin bakayım oğlum. Gel, gel, gel. Küstünüz mü bana? Gelin bakayım. Gelin bakayım. Hadi gel. Gel, gel. Hadi gel, gel, gel. Aras, Bulut. Küstünüz mü bana? Niye konuşmuyorsunuz benimle? Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Bulut. Aras. Gelin bakayım, gelin bakayım. Gelin bakayım. Gel, hadi gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Aferin oğullarıma benim. Aferin oğullarıma. Bulut. Aras. Aras. Bulut. Aras. Bulut. Hani benim oğullarım? Aferin benim aslan.